Merhaba, ben İclal. Bugün sizlerle izlemeniz gereken 5 Netflix dizisi paylaşacağım.
About me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
İlk dizimiz How to Get Away with Murder. Yani Türkçesi Cinayetten Nasıl Kurtulursun? <sighs> 6 sezonluk bir dizi. Öyle bir dizi ki yani hani uyutmuyor, soluksuz izletiyor. Bir bölüm bitiyor, öbür bölümü acaba ne olacak diye meraktan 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 kudura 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 izletiyor kendini. Başrolde Viola Davis, Annalise Keating adında bir profesörü canlandırıyor. Bu profesör hem normal ceza hukukuna bakan bir avukat hem de üniversitede öğretmenlik yapıyor. Profesör olarak eğitmenlik yapıyor. Her yıl kendi danışmanlığında çalışacak 5 kişi seçiyor. Ve bu 5 kişiyle birlikte davalarını çözümlüyor. Ve her sezonda, ya bu spoiler değildir, yani spoiler olduğunu ben düşünmüyorum. Her sezonda bir kişi ölüyor. Ve ölen kişinin kim tarafından öldürüldüğü, neden öldüğü ya da mesela örnek veriyorum, bir kişi ölüyor, etrafında bir sürü kişi var. Lan diyorsun, kim öldürdü, ne oldu, ne bitti anlayamıyorsun. Ve zaten anlayamadığın için de 6. sezonun sonuna geldiğinde aman Allah'ım neden bitti, niye bitti, niçin bitti diye kendini yiyorsun. Bir de bir dedikodu vereceğim. Bir tane karakterimiz var. Yani bu Annalise Keating'in öğrencilerin arasında, 5 öğrencisinin arasında bir karakter var. Laurel. <laughs> Şey vardı ya, hani iki tane kelime vardı. Biri Laurel'dı, biri neydi? Biri <laughs>
Neydi o ya? Laurel?
Yani.
Yani ha.
Laurel yani.
Laurel, Laurel.
Yani bu filmi izlerken siz onun ismini Laurel olarak mı duyarsınız, yani olarak mı duyarsınız? İnanın bilmiyorum. Lakin sezonunu söylemeyeceğim, spoiler vermeyeceğim. Laurel karakteri bu dizide gerçekten hamile kalıyor. Yani dizi boyunca durumu, hamilelik durumu gerçekmiş. Bu da bir dedikodu olsun istedim. Diziyi izlerseniz, beğenirseniz aşağı yorum yapın. Kesinlikle beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Çünkü mükemmel ötesi bir dizi. İkinci dizimiz House of Cards. İskambil Ev. Yani İskambil'den evler ne kadar güzel olabilir ki diye düşündüğünüzde başrol karakterlerine baktığınız zaman Kevin Spacey ve Robin Wright'ı izliyorsunuz. Robin Wright öyle bir kadın ki başka bir asaleti var. Çünkü niye? Dizide Amerikan Spoiler vermeyeceğim. Tamam, diziyi anlatmaya geçeyim. Dizi Amerika siyasetini ve siyaset gerilimini çok güzel anlatıyor. Siyaset uğruna, bir siyasetçinin egoları uğruna neler neler yapabildiğini ve o kadar açık bir şekilde kartlarını oynuyor ki zaten filmin de adı büyük bir ihtimal, yani dizinin adı büyük bir ihtimal bundan geliyor. Kartlarımızı açık oynayalım, herkes her şeyi görsün. Fakat şöyle bir durum var. Daha önceki belki bazı dizilerde vardır. Lakin ben sadece bu dizide buna rast geldim. Bunun spoiler olduğunu düşünmüyorum. Çünkü neden? Birçok bölümde yapıyor. Şimdi ben size bakarak konuşuyorum ya böyle kamerada. Öyle bir yerde Frank duruyor, size bakıyor ve şey diyorsun, lan bana mı bakıyor, ne diyor? Siz de böyle düşünüyorsunuz değil mi deyip ya bir de hani böyle kameraya baktığı için şey oluyorsun. Anasını satayım, adam beni izliyor ya. Bu Amerika'nın işleri var ya, çok tuhaf şeyler. Amerika buradan da bizi izliyor <laughs> diye düşünüyorsunuz. Bir insanın egosu ve amaçları uğruna yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Siyasette iyi ve kötü kavramı yoktur. Yani diziyi izlediğiniz zaman pişman olacağınızı gerçekten hiç ama hiç sanmıyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Benim nişanlımın telefon melodisi bile House of Cards'ın müziği olarak çalıyor. Yani o başlangıçta <laughs> diye bir müzik var ya, o şekilde çalıyor. Bir de şey düşünün. Yanına gidiyorum, arabaya biniyorum, kapıyı bir açıyoruz, telefon çalıyor. Ha, sanki böyle Amerika o senatosunun içerisine giriyormuşum, arabaya oturuyormuşum gibi oluyor. Yani dizi tamamen kendine, sizi bağımlı hale getiriyor. Siyaset seviyorsanız kesinlikle bu diziyi izlemelisiniz. Üçüncü dizimiz Sinner. Günahkar. Günahkar adı üstünde. Her sezonda farklı bir günah üzerinden gidildiğini şayet ben düşünüyorum. Çünkü niye? Her sezonda farklı bir öykü üzerinden gidiyorlar. Sadece başrolde bir dedektifimiz var. Dedektif her sezonda yer alıyor. Bir de başrol karakterimiz var. Karakterin adı Jessica. Jessica Justin. Hangi Justin? Justin Timberlake'in karısı olan Jessica oyunculuğa bambaşka bir şey getirmiş. Yani daha önce böyle bir oyunculuk izlediniz mi, izlemediniz mi bilmiyorum ama farklı bir oyunculuk tarzı izlemek istiyorsanız ve oyunculukla ilgileniyorsanız Jessica'nın performansını kesinlikle izlemelisiniz. Çünkü öyle bir durum ki psikolojik bir şey yaşamış ve yaşamış olduğu o psikolojik şeyi en son bölümde, spoiler yok, kesinlikle spoiler <laughs> teması yok.
Bana yaklaşmayın.
Spoiler evet yok. En son bölümünde diyorsunuz ki bu kadın neden böyle? Aa, İşte bu yüzden böyle diyebileceğiniz bir dizi. Gerçekten çok heyecanlı, çok gerilimli, psikolojik bir dizi. Hani bu dönemde, yani karantina döneminde eğer izlemek istemiyorsanız izlemeyebilirsiniz. Çünkü böyle bir değişik buhran durumu içerisine sokuyor. Ama psikoloji dizisi izlemek istiyorsanız ve bazı şeyleri çözümlemekten hoşlanıyorsanız bu dizi sizin için çok güzel olacaktır ve ilk sezonu hızlı bir şekilde geçecektir. İkinci sezonu için aynı şeyi söyleyemem. Çünkü ikinci sezonunu çok fazla şey yapmadım ben. Aşırı derecede sevmedim. Ama yine de izlenebilir listem içerisine girdi. Dördüncü dizimiz Breaking Bad. Ya ben bunun Türkçesinin ne olduğunu bilmiyorum ama siz biliyorsanız altta yoruma yazabilirsiniz. Yani sizin için ne demek ya da Türkçe'ye nasıl çevrildiğini bilmiyorum. Çünkü Netflix'i ben genelde İngilizce izliyorum. İngilizce izlediğim için Türkçe olarak da çıkmıyor ama Türkçe izlediğim zaman da İngilizce olarak çıktı. O yüzden ne anlama <laughs> geldiğini bilmiyorum. Bad kötü, kötü bir şeyler. Neyse, çok fazla zorlamayalım bunu. Şimdi dizimiz şöyle. Bir tane lise kimya öğretmenimiz var. Walter White. İzleyenler çok iyi biliyordur. Hatta şöyle yapalım. W nokta W nokta. O iki W dizi de size öyle şeyler yaşatacak ki. Yani hani bunu spoiler olarak verebilirim. Yani nerede ne zaman yaşatacak izleyince göreceksiniz. Şöyle bir durum var. Bir öğretmen öğrencisinden öğrenmemesi gereken şeyleri öğreniyor. Zaten açıklamada da yazıyor bu. Öğrencisiyle birlikte metamfetamin üretiyor. Metamfetamin nedir? <laughs> Şimdi metamfetamin üretimine geçtik. Yani metamfetamin öğrencisiyle birlikte işte bir karavanın içinde uyuşturucu üretimine geçiyorlar. Kanser olduğunu öğrendikten sonra zaten öğretmenimiz böyle bir şey yapmaya karar veriyor. Ve sürekli bir üretimdeler ve bu üretimin işte en iyi üretim olduğu zamanlar da oluyor. Çok fazla işte sıkıntılar yaşadıkları zamanlar da oluyor ama dizi öyle bir dizi ki tamamen başyapıt. Yani Heisenberg olarak dizide ismi geçiyor. Karşısındaki aktörümüzün adı da Aaron Paul. Aaron Paul'la birlikte o kadar güzel bir uyum yakalamışlar ki. Hatta bir şey daha söyleyeceğim. Spoiler vermemeye çok dikkat ediyorum. Yani bunlar spoiler olarak düşünülmesin. Bir bölümde sadece bu iki karakterimiz bir sineğin peşine düşüyor. Yani bu spoiler değil. Bir sinek, iki karakter, bir bölüm. Yani 50 dakika boyunca sadece bu üç kişinin, kişi dedim. Evet, sinek de bence bir kişidir, tatlış. <laughs> Sadece üçünü izliyorsunuz. Ama böyle bir oyunculuk yok. Kesinlikle oyunculuk görmek istiyorsanız her iki karakteri çok güzel bir şekilde yakından izleyebilirsiniz. Beşinci dizimiz Call My Agent. Yani menajerimi arayın. Her oyuncunun hayalidir. Çok güzel bir menajeri olsun. Onun için her şeyi yapsın. Onunla birlikte her yere gelsin. Onu korusun, Kollasın. Yani menajerin ne kadar iyi olursa, seni ne kadar güzel gösterirse o kadar güzel parlarsın. İşte bu Fransız yapımı dizide menajerlerin oyuncularla birlikte yaşadıkları zorlukları izliyorsunuz. Yani bence her oyuncunun ya da oyuncu adayı olacak kişinin bu diziyi kesinlikle izlemesi gerekiyor. Çünkü şey durumu var ya, ya beni diziye kabul etmediler. Kim bilir ne oldu ki kabul etmediler. Yani o menajer senin için o kadar çok uğraşıyor ki ama öyle bir anda öyle bir şey oluyor ki olmuyor. Yalnız bu dizide şöyle bir şey var. Monica Bellucci'yi de çok güzel bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Fransız aktörlerin nasıl oyunculuk tarzı olduğunu görebiliyorsunuz. Bir de genel geçer kavramda şöyle bir durum vardır ya, Fransızlar biraz soğuk. Bu dizide o kadar samimi, o kadar içten ve o kadar senden benden Türk gibi oynamışlar ki yani karakterler evin içinde oturuyormuş gibi hissediyorsunuz. 3 sezon nasıl geçiyor, ne oluyor, ne bitiyor bilmiyorsunuz. Bir karakterimiz var, çok sevdim. Kıvırcık saçlı bir kızımız. O kadar içten ve samimi oyuncunun enerjisini yansıtıyor ki izlerken bence biraz ona bir bakın. İçinizde oyunculukla ilgili bir ışığınız söndüyse o karakterin içindeki ışığı siz de alın derim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu anlattığım 5 diziyi eğer izlemediyseniz, izlerseniz sizin için bu zor günler, yani karantina süreci daha hızlı geçecektir diye düşünüyorum. Bundan sonraki videomda da 5 tane film paylaşacağım sizlerle. Bunlar da Netflix'te olacak ama tabii Netflix diye sınırlandırmayalım. Netflix'te olan filmleri başka izleme kanallarında da bulabiliyorsunuz. İşte internete girdiğiniz zaman çıkabiliyor. Ama Netflix'e daha kolay ulaştığınız için ben direkt Netflix olarak söylüyorum. Eğer bu dizileri izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Çünkü ortak bir paylaşımımız oluşmuş olacak. Belki sonrasında bir 5 dizi daha önerim olabilir diye düşünüyorum beğenirseniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.